Kur'an'da çelişki olmaz. Ateist olduklarını iddia eden bazı yabancılar, ayetlerde çelişki aramışlar. Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerin çelişkili olduğunu iddia ediyorlar. Soruları farklı kişiler soruyor. Kolay anlaşılması için hepsine ateist diyor ki diye başladık. Ateist diyor ki, Sual, Kur'an'ın bazı ayetleri niye çelişkilidir? cevap. Bir karıncayı yaratmaktan aciz birinin kainatı bir nizam içinde yaratan ve devam ettiren yaratıcıya böyle söylemesi ne kadar ahmaklıktır. Bu koca kainatı görüyorlar da bunun bir yaratıcısının bulunduğunu kabul etmiyorlar. Allah'ın kelamında tenakuz, çelişki olmaz. Cenab-ı Allah buyuruyor ki: "Eğer o, yani Kur'an-ı Kerim Allah'tan başkası tarafından gelmiş olsaydı Elbette onda tutarsız, uyumsuz çok şey bulunurdu. Nisa Suresi 82. Ayeti Eshab-ı kiramdan birkaç zat, bir ayet-i kerime üzerinde farklı yorumlar yaparken, Resulullah Efendimiz çıka geldi ve buyurdu ki, Sizden önceki ümmetler, Allah'ın gönderdiği kitabı yanlış yorumladıkları için helak olmuştur. Bu, Kur'an'ın bir kısmı, diğer bir kısmına zıt değildir. Anlayamadığınız yerleri bilenlerden sorun. Peygamber Efendimiz kimseden bir şey öğrenmemiş, hiç yazı yazmamışken ve geçmişlerden ve etrafındakilerden haberi olmayan insanlar arasında hasıl olmuşken Tevrat'ta ve İncil'de ve bütün başka kitaplarda yazılı şeyleri bildirdi. Geçmişlerin hallerinden haber verdi. Her dinden, her meslekten ileri gelenlerin hepsini hüccet ve burhanlarla susturdu. En büyük mucize olarak Kur'an-ı Kerim'i ortaya koydu. Allahü Teala Resulüne buyuruyor ki, Sen, Kur'an gelmeden önce bir kitap okumuş ve elinle onu yazmış değildin. Eğer öyle olsaydı müşrikler, Kur'an'ı başkasından öğrenmiş veya önceki semavi kitaplardan almış derler ve Yahudiler de onun vasfı Tevrat'ta ümmidir, buysa ümmi değil diye şüpheye düşerlerdi. Ankebut Suresi 48. Ayeti Kur'an-ı Kerim'de çelişki yoktur ve olamaz. Kur'an-ı Kerim her cahilin kolayca anlayacağı basit bir kitap değildir. Kur'an-ı Kerim'in tercümesini okuyup da hüküm çıkarmaya çalışmak çok yanlış olur.